Oturuyorum. Tamam mı Ata? Dik oturuyorum.
Ekranın dibine suratını sok şimdi.
Okay, friends. We're going to have...
Benim de aklım gitti Piyu. Yemin ederim benim de aklım gitti. Burada drill bekliyorsunuz yukarıda.
Right, you chops. Let's get you...
İşiniz yok diye biliyorum başta. Sizin yaptığınız şekle göre.
You got it. I'll be your backup plan.
Dur. Hallediyoruz. İzleyin ya. Şovu izleyin.
Okay, friends.
Oğlum bu sivilleri buraya toplamasak bu siviller nerede gezecekti acaba merak ediyorum.
Make your way into the bank.
Herhalde içeride geziyorlar yani.
Bunu ben de çok merak ediyorum ya.
Bring back some chimichangas or something. Oh, sheesh.
Neymiş?
It's gonna be a long day,
Okey.
Come on then, you Sassenach
isn't it?
Abi hiç görmedim.
bastards!
Korku oyunlarındaki gibi böyle hani arkadan sessizce gelir ya. Adam kulağımın dibine eğildi ve bir şeyler söyledi galiba.
<laughs> Bir şey diyecektim de.
Geçen yaz ne yaptığını biliyorum dedi.
Fuck's sake, keep the people in check.
Get past the gates, but don't get
Şurada kutu var.
Açmayacağım ya.
spotted.
Açayım mı? Açayım hadi.
Sayısını not alalım. Kaç?
111.
411.
I have been in the bank one time, well, a few years ago.
Tamam. Aklımızda tutalım burayı.
The bank manager is an
Ata güvenliği bulsana bir.
Koridor.
idiot.
Koridor temiz.
He keeps his access key in a personal safe.
Aşağı katta oluyor abi o. Hızlı geç. Okey.
Yeah, but I don't remember where. All right, you chops.
Dibimde oturan bir abla var.
Go find his office.
Yine burada iki tane sivil var. Şuradan gelen bir adam var.
Tamam.
Ne yaptın lan?
Adios mu? Ata şu içeri temiz mi? Sala de Untas.
Bakmam lazım.
Sala de Untas temiz mi?
Dur bakacağım birazdan. Şu herif ne yapacak bilemedim. Temiz.
Tamam.
Şu an gir istersen. Çok iyi. Ben kapının dışında bekliyorum Mark için.
O kadar şanssız olamam ya.
Oh, dear.
Dedim ben de öyleyim.
Vallahi o kadar şanssızmışım.
You're not going to break that open without making a lot of noise.
En sonuncusuna denk geliyor.
Maybe we can get past that scanner if you use a piece
Şu an burası temiz.
Tamam.
of tape to lift the manager's fingerprints off something.
Oraya mı geleyim?
What is this, some kind of a crime scene
Gel abi gel. Burası en safe yer bence.
Evet.
committee shit?
Abla yine orada. Onu hesaba kat.
Buenos días, ¿en qué le puedo ayudar?
Şurada birisi var. Temiz. Şurada bir adam var, ona gösterme. Tamam. Ozan, Ozan. Tape bul diyor. Tape'i nereden bulacağız lan? Tape arıyorum.
Tamam. Tamam abi arasan.
Güvenlik. Hatta aşağı inmeyeceğiz mi ya?
Ya, bu sefer görevi değiştirdi. O yüzden bilmiyorum. Bant bul diyor.
14 saniye. Bant bul diyor.
Neyse aşağı bakarız olmadı. O
Kim? Kim ne? Ne? Dirili görmüş.
çok artık ya.
Amına koyayım. Dirili görmüş.
Only emergency we got here is Leroy.
Good. Now, the next thing
Diril'in 10 saniyesi
Merhabalar.
is past the security so you can
vardı. Diril'in 10
Merhaba.
access the vault.
saniyesi vardı.
Tabii.
There's a card reader by the
Ah.
Sen nereden çıktın?
security bars.
Ya bu bir şaka ya.
Open it up.
Çöp kutusuna atarsın ama ablaya dikkat et.
O ablayı öldüreceğim şimdi.
Var mı?
Get down.
Coppers don't like it when you shoot civvies.
Yere yatırıp sıkıyor.
Sinir oldum ya.
Body bag case right here.
Kaçtır diyordun. Oğlum Erhan sabahtan beri diyor ki bu arada orada görürler diyor. Sağ ol abi.
Gel abi.
Erhan.
Sen bizi yaktın.
Sen benim ciğerimi yaktın.
Haven't seen one like that before.
Tamam.
Yeşille sarı.
Aynen aynen.
Maybe there's a manual in one of the utility closets.
Şuraya kapıya sık. Gir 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 gir.
Buenos días. ¿Cómo le puedo ayudar?
İçeride sivil var. Sabit duracağım marklasın diye. Gördün adamı.
Nerede ya?
Burası security galiba yine.
Burada kutu var. 933.
Security burada. Sivil sana geliyor.
<laughs>
Gidiyor.
Oh, there must be some kind of instruction manual around there.
Hırr var ya şimdi o kapıyı var ya.
You think they have lots of gods in Mexico?
Ya seni hur ya hur hur ya.
Adam geliyor.
Sorry, stand down, Control.
Ay.
Thought I saw a peeper, but it
Adım attığım yerde
Ay.
was just a push.
bır bır bır.
<laughs>
Tilt etti beni ya.
Gerçekten öyle bir şey diyemedim. Adam geliyor.
Tamam.
Kapının önünde. Dikkat et.
Gerçekten oh ya.
Bu kelepçeliyor.
<laughs>
Şey gelme gelme gelme.
Dikkat et, bu kelepçeliyor ne ya? Bu fantezi bir şey mi yoksa?
Evet.
Come on, friends. Save those bullets for the girls. Oh, there we go.
Sorun yok.
Deceptively simple, yeah? You can get past that electronic lock by cutting the right
933 sarıymış.
933 var.
wires in the cable boxes
Gördük.
Bu kattaki.
there.
411'de yeşilmiş.
Abi ikisini de gördük. Biri de üstte o zaman.
<laughs> Aynen.
Oğlum ben body bag almadım mı?
Ne yapmadın mı?
Hadi peki atmışız.
10,000 pesos y nunca me lo puedo ayudar.
Ne yapmışsın?
Neydi neydi? Ata.
Nerede?
Ata beni ilk şeye götür beni. İlkine götür.
Dur. Dur, sakin sakin.
Beni ilkine götür abi. Dışarı o body bag'e gitmemiz lazım.
Espero que vaya bien todo.
O body bag dışarıdaki body bag mi?
Burası temiz.
Benim attığım mı? Benim attığım o ya.
Şurada adam.
Hasta luego.
Markladım, gördüm. Ozan yapma.
Kapı ana
O açılmıyor Ozan. Geri dön. Ha, tamam gidiyor.
tadımızda kaçtı. Dur adam gitti ya. Ata burada gördüğümüz neredeydi?
Gel, gel benle. Benle gel.
And find the right wires.
Şurada. Body bag. Al şu body bag'i.
Body bag'leri bir alayım ya lazım. La bir tane var burada. Oğlum biz kaç sivil öldürdük?
Sen bunu kendin mi attın ki?
Ata.
Ta en uzakta var. Bizimkilerin orada. Götüreyim mi onu sana? Sen atmışsın yere.
Aldım aldım.
Gel. Nereye gidiyorsun?
Biri burada, bir tane altta bir tane üstte diye biliyorum ya doğruları.
Lan altta nerede bu görmüştük?
Onu hatırlayamıyorum da üstteki buradaydı herhalde.
Şu herif şurada.
Tamam biri burada, biri burada, üstteki burada. Aldım.
Las iglesias no se utilizan para ese tipo de cosas.
Biri bitti.
Okey.
Diğeri de buradaydı herhalde de. Bir baksana sana zahmet.
Buenos días, ¿cómo le puedo ayudar?
Burada değil, burada değil. Bu odada değil.
Amiga, ¿cómo estás?
Koridorda bir yerde gene.
Insultó a un cliente por...
Ha burada, burada buldum, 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 buldum. Ata şu adam bana...
Şöyle. Tamam. Ben bakıyorum.
Oh, there you go.
Let's go.
Now, hurry over to the vault.
Okey. Şey yap.
Tamam. Open the vault mu? Bu kadar mı hızlı mı?
Hasta luego.
Yanındayım.
Aşağıyı gösteriyor.
20,000 pesos y nunca
Open the vault diyor abi. Kasayı açacağız.
Şey dur. Dur. Önden gideyim.
Tamam.
Buenos días, ¿en qué le puedo ayudar?
Kameracıyı vurduk ya bak.
Temiz.
Ha. Aşağısı temiz mi? Aşağısı. Aşağı.
Birisini görmüyorum. Ozan. Bunlar
<laughs>
You need to find the code to the vault.
açılıyor mu? Ay Ozan.
Maybe there's something around there that can help.
Açılıyor bunlar.
The workstations, perhaps?
Ozan.
Dur bekle en son.
Have a look around, but stay quiet.
En son. Kodu bulacağız.
Bak, bak ben küfretmeyi bıraktım biliyor musun?
Ata burada bir şey yazıyor.
Ne yazıyor?
Lorenzo da diyor. Şey diyor. Vault kasa görevi bu hafta diyor Lorenzo da diyor.
Evet bu bir ipucu.
Aa masalar. Masalara gideceğiz. Masalara gideceğiz. Bilgisayar.
Ah masalar.
Bilgisayarda Lorenzo ismi. Lorenzo bilgisayarları. Oradan kodu bulacağız.
Tamam. Adam şurada. Götüreyim mi seni?
Bak nasıl çözüyorum Sherlock gibi. Tamam gidelim.
Dur.
Beni bilgisayarlara götür beni.
Koşarsan.
Beni bilgisayarlara götür.
Tamam. Bekle. Yukarıda merdivenin önünde bekliyorsa sıçmayalım.
¿Qué le puedo ayudar? Amiga.
Ah geceler. Temiz gözüküyor.
Sensiz gece girdim buraya girmedim. Sen gir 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 gir.
Gir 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 gir.
Lorenzo, Lorenzo.
Tamam. İsme bakıyorum ben.
Start the hack diyor.
Bu Iglesias sen saklan.
Iglesias mı? Enrique mi? Enrique.
De cosas, hermano.
Bu Iglesias bu değil.
Bakayım. E mi? Yok G Iglesias'mış abi.
Hasta luego.
Şansına küs.
<laughs>
Zamora var. Del Toro var.
Zamora.
Guillermo Del Toro.
Lorenzo.
Rodriguez bekle bekle.
Lorenzo.
Şu herifi göremiyorum. Bir sabit duracağım.
Buenos días, ¿cómo le puedo ayudar?
Ay, cuánto tiempo.
Ablacım.
¿Cómo estás?
Herif gitti mi? Herif gitmedi lan.
¿Y qué te dijo el chino?
Burada herif.
Şurada. Tamam.
Hey, friends.
Vale.
Vlad is getting a bit impatient.
Zamora.
Adiós.
Nadal. Dikkat et. Zorluyor şansını.
Buenos días. ¿En qué le puedo ayudar?
Yok abi burada bu tarafta değil.
Tamam, bu bir gittiğine göre beni bir götürsene buradan.
Gel abi. İkisi de o tarafta.
¿Encontraste la pistola?
Lorenzo burada o zaman.
Şunu vur, şunu vur.
Dead civilians don't make good.
Çok iyi.
Camı kırmamak için var ya, camı kırmamak için.
Lorenzo burada.
Tam kodu bulacağız şimdi buradan. Kod çıkacak.
Cin cin çıkacak, kuş çıkacak. <laughs> Pardon.
Evet. Düşünsene hırsızlığa gelmişsiniz.
<clears throat>
Bir arkada bu şarkıyı söylüyor. Cin cin çıkacak, kuş çıkacak. Oğlum önce onu vururum lan.
Bu şerefsiz bir şey yapar mı?
Giderken onun topuna sıkarım. Biri geliyor bu arada.
Dikkat et. Evet. Dibime girme. Dibime girme, ağzına sıçarım senin. <laughs> Sıkıştım burada. Aha. Ozan. Ozan sakin. Ozan nefes al.
Beni görmüyor oğlum.
Tamam.
Siz görüyorsun, seni görüyordur. Beni görmüyor.
Tamam. Tamam yazıyorum.
50-45.
Right, now memorize that code.
Ana a da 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 50-45.
Ozan. Ozan sakin. Nefes al.
Sakinim o.
Ozan nefes al falan.
<gasps>
Ver lan ver.
Okay, now make your way to the vault,
50 40
<laughs>
yeah?
50 45.
Bayılacağım.
50 45. Geleyim mi?
Şu herifi neyse vurma ya.
Vur. Ata sırtım dolu.
Sırtın dolu. Bekle. Bekle. Ben seni çok safe görüyorum. Gel buraya abi. Yanıma gel.
Sırtımda ölü olduğunu hatırlıyorsun değil mi abi?
Gel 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 gel. Herifi markladım. Bekle.
Bu ölüyü nereye atacağız ya? Ben kasanın içine atayım bu ölüyü.
Bekle, adam çıkıyor koridora.
Ben ne yapayım?
Gideceğimiz yere gitti.
Ben ne yapayım? Şuradan inek. Soldan inmiyorum.
Sen bir çök bekle.
Çökeyim mi?
Çök bekle lan. Diğer adam nerede bir bakmam lazım. Diğer adam şeyde şurada.
Ben ne yapayım?
Size marklı.
Geliyor bu.
Dur. Ozan.
Hah.
Bekle. Bekle. Dur. Dur. Şerif ne yapacak ona göre hareket edelim.
Ata.
Ya oraya gitme işte. Ozan geri geri gir oraya. Şey aynen arkaya dur. Gel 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 ben de gel. Çabuk gel çabuk gel.
Gelemem. Şuradan gelsem. Geldim.
Puedo.
Hurry up! I want to see that my merchandise is okay.
Tamam. Nereye gidiyorsun lan?
Ata nereye gittik biz?
Gelsene oğlum şuraya.
Çok saçma oldu bu.
Buenos días. ¿Cómo le puedo ayudar?
Geldim.
Şimdi çık şuraya.
Tamam.
Çöpe at. Çöpünü çıkar.
Çöpünü çıkar mı? Teyzeyi vurdu. Teyzenin üstüne gül mü kokladık?
Şimdi bekle. Adam şurada.
Allah. Oradan beni görüyor. Ben ne yapıyorum ya? Geldim.
Dikkat et geliyor.
Bekle. Heh. Şu an burası temiz. Haydi bakalım.
Kaçtı? 50-45.
50-45.
Oh, open sesame, friends.
Ay. Ağzına sıçtım.
Ver onu bize Smeagol canım. Kıymetlimiz.
<clears throat>
Oo, kasanın büyüklüğü. Kasanın büyüklüğü kalbimi hoplatıyor.
Ozan şey var. Lazer var. Dikkat et.
Ne lazeri var?
Lazer görüyorum.
Lazer mi görüyorsun?
Zıplama.
Watch it, friends.
Zıplama.
Aa.
Evet.
Of course, they have lasers in the bank that's supposed to have only older primitive security.
Tabii ki de. Çünkü bu DLC. Uzatacak da uzatacak.
Let me check something.
Şurada adam var. Çıkma.
Tam yüzüğü aldım diyorum var ya.
You should be able to shut them off from the roof.
Frodo arkamdan zıplayıp benim yüküm dağına atıyor. Geliyor.
Adam geliyor. Bekle sakin.
Geliyor.
Girmez zaten içeri.
Tabii.
Buenos días, ¿en qué le puedo ayudar?
İkinci bir adam daha giriyor. Girdi. Markladım.
¿Todavía no lo ha aprendido?
Evet. Kasayı açıldığını öğrenen adamlar içeri... Ata?
Ozan.
Buralarında açıldığını fark etmiş miydin?
Evet gördüm onu üst tarafı.
Oğlum bu ne? Ama boş da çıkabiliyormuş.
Buenos días.
Şu an boşa çıkıyor burası ama.
Yanındayım.
Koşma koşma. Geri dön. Geri dön. Geri dön. Geri dön. Destan.
Böyle sıka sıka 20 mermi kaldı.
Tabii.
Y trae una caja de calaveras.
Şu an temiz. Hızlıca çıkabilirsin. Ama adam buraya bakıyor şu an. Tabii ki. Bekle. Ben seni şey yapayım. Çok hızlı gidiyorsun. Yakalanacaksın. Çatı. Çatı. Burası değil.
Bunları açamayız zaten canım. Videoda açamayız bunları yani. Bunlar 20 yıl sürer.
Çatıyı aç.
Çatıyı mı? Ivır zıvır çıkıyor dediğin gibi. Zaten boş çıkanlar da var ya. Onu sürekli yapamayız onu zaten. Bu ne oğlum yani?
<laughs> Yakalanıyordum.
Yakalanıyordum diyor. Bir on döküldü resmen. Yana çıktım. Beni düşün. Oğlum şaka mı bu herif?
Puedo ayudar. Amiga.
Ozan sola yardır. Güzel.
Beni sola yardırttırdığının
¿Alguien mató a su madre? Vale.
Bekle.
adam buraya bakarken adamın önünden koştum.
Kapı bu tarafta.
Bu nasıl güvenlik olmuş?
Bu tarafa bakmıyor diyor. Sen geç harekete çıktın.
Tabi.
Sağ muaf hareket ettin.
Tabi.
Saçma sapan. Bu arada gerçekten sağ falan hareket ettin.
Tabi tabi.
Niye anlamadım.
Tabi tabi. Suçu bana at ya.
Hızlıca yaparsın dedim.
Ata bura piklak olmuyor.
Le puedo ayudar.
Nasıl olmuyor?
Oğlum önüm adama bak, adama bak.
<laughs> Ulan yazıyor lan.
Lan adama bak, adama.
Yazıyor lan. Yazıyor lan. <laughs> Picking lock diyorlar.
Niye lan, niye?
Ne yapacağız?
Yokmuş.
Shut down the lasers.
Lazer kapatacak bir şey yok mu?
Var. Lazerleri şimdi kapatıyorum. Sen yanına çekil biraz yakacağım.
<laughs> Gel.
Oğlum yok burada lazer. Diğerine gideceğiz.
Gel gel. O zaman hepsi buradadır belki.
Adımız da kaçtı.
Bekle.
Adam dolanıyor.
Bekle.
Oğlum bu ele kelepçe takıyor.
Kapı bu tarafta.
Bak dikkat et, bu ele kelepçe takan abi. Aha baba durduğu yere bak.
Aynen abi. Bekle, buraya bakıyor.
Tam kapıya bakıyor. Adamı öyle bir ayarlamışlar ki.
Geri dön. Geri dön. Geri dön. Ana.
Aa, ben gidiyorum abi.
Denilir mi lan? Neyse. Bıktım diyormuş. Gidiyor.
Koymayacağım ya, bu ne ya? Aha gitti.
Biramı döktü. Evet. Patlatma tamam mı? <laughs>
Ata hazır ol.
Bomba koyma tamam mı oraya?
Ha tamam, burada lazer.
Güzel.
Deseniz oğlum lazer burada diye. Ata gidiyorum ben, gidiyorum.
Tamam mıyız?
Tadımız da kaçtı. Ben gidiyorum. Secure the loot mu?
Bekle abi. Ne olur bekle.
Okay, now you can take all of Vlad's special loot. But don't make too much noise.
Kapıdan falan biri görecek şimdi.
Seni bekliyorum. Hadi bak gel.
Gel. İn. İn.
Ata.
Heh.
Öleceğiz. Geçeyim mi?
Niye?
Geçeyim mi?
Geç. Buralara biraz daha mı trip mine atsak?
<laughs>
Takayım mı?
Is that Chris Romanov?
Tak abi tak. Takmasan mı acaba?
That's a very good question, Lucky.
Ama taksan mı? Ata üstleri halletmeyeceğiz. Oraya girmeyeceğiz bir kere.
I'm starting to understand why it's so important, yeah?
Onu unut.
This is all something
Tamam onları yapmayız.
Onları yapmayacaksak takmana gerek var mı?
Okey.
Ama kolay çıkarız ya. Kolay çıkarız. Ata tak ya bence.
Ya, gördüğümüzde vurabiliriz bence. İki tane vurma hakkımız var.
Oha oha. Bitmiyor. Of, bir yumurta aldım burada. Neyin yumurtasıysa.
Deliloy, Deliloy. Ben niye Deliloy söylüyorum acaba?
Söyleme söyleme. Spoiler oluyor, söyleme.
Deliloy mu?
Hayır oğlum. Emrah.
Ha, pardon.
Tamam. Başka bir şey var mı burada? Bunlar artifactler gidiyor mu bunlar? Bunlar gitmiyor.
Bir tane açayım mı lan? Şans getirsin.
Aç lan aç. Bir tane aç. Hadi bir tane de ben açayım lan hadi. Abi.
Boş çıktı.
Abi Erhan'ın E'si olduğu için Erhan'ın şeyini açıyorum.
Allah. <laughs>
Bakalım ne kadar şans getirecek, izliyoruz. Evet.
Adam içeride.
Oo çıktı. Cevher çıktı abi. Çoklu çanta, bir tane mod alalım. Hile yani. Hile gibi düşünebilirsin. O biraz hileye giriyor. Net hile değil diyor da bence hiledir o. O bir hiledir yani. Abi bir de gerçi senin harfin yokmuş. P şansına küs. P diyecektim ama P harfi yok.
Üstte vardır belki.
Belki. Ata. Nasıl gideceğiz buradan?
O zaman.
Oraya trip mine atalım.
Gel.
Bekle, nereye gidiyorsun oğlum? Oraya trip mine atalım. O adam duracak orada. Bak gidiyor.
Gitti.
Gidiyor, ne oldu? Durmaz diyor.
<laughs>
Ata.
<clears throat>
Ya ata. Tabii ki.
Şuraya atıyorum bir tane.
Nereye atıyorsun? He. Komiyente ata. Gelsene oğlum, nereye gidiyor?
Bir de içeriye atalım.
Oğlum.
Doğru. Çok hızımı alamadım.
Ata şu içeride bir tane adam var. Bu ölür.
Vur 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 vur. Gitti o.
Can't use those civvies once they're dead.
Öyle bir adam yok artık.
Ha şu garbajı boşa mı aldık? Al bakayım.
One bag.
Hiç.
Çöp kutusuna biz boşa mı para verdik? Hey yavrum hey. Ata bodybag'in var ya, onu bir onun ölüsünü bir al.
Ozan. Gel gel. Gel.
Body bag case right here.
Oh.
Body bag case
Gel.
Ata.
deployed.
Ata. Bayram ettik. Adamın ölüsünü de şey atsana. Ha, aynen.
<laughs>
<laughs> Adam geliyor. Gelmez ya. Geçtim. Nasıl geçtim lan ben orada?
İnanılmaz ya. Bu adamın şu oyundaki hep burada kullanıyor bütün şansını biliyorsun değil mi?
Gerçekten ha. Hayattaki bütün şanslarına patlıyorum.
Sonra başka şeylerde <laughs> hiçbir şeyin tutmuyor.
<laughs>
Biri daha girdi.
Guard on patrol.
Ata yakala atıyorum sana doğru.
Yo.
Yok mu? Aa, bura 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 bura.
Ozan ne yapıyorsun lan?
Bir şey yok, bir şey yok. Adam beni görüyor diyor. Manyak ya bu. Geleyim mi? Geldim.
Şimdi şu tarafa da bir trip mine atacağım. Ben de trip mine kalmadı.
Güzel. Bende 6 tane daha var ama hiçbir yere atamam daha bu korkuyla. Ha, sivilleri burada oyaladığı için biz rahatça dışarı çıkarabildik ata malı.
Aynen. Mal mı? Ayıp oluyor falan. Anlamamış.
Malı Arap Faruk'tan.
Faik değil mi?
Ben Faruk'tan aldım abi.
Ha pardon abi.
Bana Faruk dendi.
İsim benzerliği pardon.
Tabii isim benzer bir zenzerzi.
Four bags.
Zer zer mi?
All right, you chops. That's enough for Vlad. Get out of there when you feel ready.
Evet, enough mı? Not enough, not enough. Ben buraya zulalıyorum ya hepsini.
Okey.
Daha doğrusu gel onu da al, ben de buradan alayım. Çok zulalamak gerçi bir anlamı yok. Adam zaten bekletiyor burada her türlü.
Adam odanın içinde bekliyor. Çıktı.
Domestic. Oğlum bu görür lan bu aradan bu aradan. Ay anasını.
Allah Allah Allah.
Gel gel gel, gittim ben, gittim gittim gittim. Nasıl gittim? Adam döndü.
Yapma yapma yapma.
Adam döndü.
Yapma lan yapma lan.
Niye lan niye?
Sol temiz.
Sol temiz, sağ çok temiz.
Bu da gidiyor gibi.
Kelepçe takan abi bu arada. Ben bunu hiçbir zaman unutmayacağım.
Her seferinde değil mi?
Ben bunu hiçbir zaman unutmayacağım. O kelepçeyi bana taktı ya, ben bunu bir daha unutmam.
Oy.
Müzik var ya müzik.
Bags.
736 bin mi? Romanov'un hazinesi sadece 736 bin mi? Hem de Romanov. Kenan Mehmedov.
Manov da Romanov'a ayıp etmiş.
El çekmir yakamdan. Pardon, içime bir anda Azeri girdi.
<clears throat> Adam sağda.
<clears throat> Adam hangisi adı?
Geçemeyiz artık herhalde. Sıkayım mı bak? Yine eğdireyim mi kafasını?
Yalan olsun. Ata sen sıkma. Sende susturucu yok galiba adam an.
<laughs> Vurdu lan.
Lan adamı vurdu. Adamı niye vurdun?
Nasıl olmuş olabilir?
Lan adamı niye vurdun?
It's all good.
Amına.
No problem whatsoever.
Bu nasıl olmuş olabilir?
Yeah, control.
Oğlum adamı niye vurdun?
Roger. Over and out.
Oğlum duvardan. <laughs> Geldi adam geldi.
Yapacağın işi sıçayım.
Adam geldi. Adam geldi.
Yapacağın işe sıçayım ata.
Abi ben rahat taşıyalım diye biliyorsun.
<laughs>
<laughs>
I was trying to tune this to the game. Must have called you on accident.
Adamı niye vurdun? Adamı niye vurdun?
Oğlum hep sana diyordum ben batırdım ya. Harika bir an.
<laughs> Yemin ediyorum var ya. Bro moment ya. Gerçekten bro moment ya.
Çok iyiydi lan.
Bu adamın ölüsünü sen atacaksın.
Abi
7 bags.
Abi şaka gibi. Hep diyordu ki bana abi duvara sıkma bir gün bu adamı vuracaksın falan. Tekte indirdi adamı ya. Dedim abi senin silahta bir sıkıntı var diye.
var valla.
Neyse burası safe oldu. Bak rahat rahat taşıyoruz. Şunu başta yapsaydık.
Hiç.
Tabii.
Ben bunun için yaptım abi.
Tabii bunun için yaptın değil mi?
<laughs>
3 treasure kala bunun için yaptın abi. Allah.
Bunu aldım ya. Bekle bekle.
Abi de öldü lan adam diyor.
Seyircilerimiz sıkıldı.
Namluyu duvardan geçirdi.
<laughs>
Yani duvarı delip silahla ateşledi.
Ya kardeşim bu memlekette kağıttan duvar yapmışlar.
He.
Ucuza kum, deniz kumu
Don't stop now, friends.
Ha Meksika diye diyorsun he.
kullanmış. Yani deniz kumu kullanılmış o yüzden.
Tabii ki. Onu da sen al da gidelim. Ha, burayı da açmamızın bir anlamı kalmadı. Bir tanesinin için açıyorum keyfini. Ata senin yapacağın işin.
<laughs>
Yani. Ya muhtemelen para mara bir şey çıkardı.
Abi.
Ata bir tane çıkana kadar açalım mı ya?
Hadi yap. Konuşamadım.
Çıkmıyor ki. Ya ne çıkacak onu merak ediyorum. Hani bir tane bile bir şey çıkmıyorsa.
Ya abi şimdi dümdüz sıkıcı sıkıcı oynasak daha mı iyiydi?
No time to rest. Keep it up. Chop, chop.
Bak bir oyuna renk geldi anladın.
Valla para çantası yok bunlar değil mi? Hiçbir şey yok. Yani gold mold da yok burada o zaman. Mücevher falan diyor. Ya let's go ya. Ona mı uğraşacağız?
Küçük para buldum.
5800 falan gel ya gidelim gel.
9000.
Döndü bana böyle yapıyor. Küçük para buldum 9000 ne diyor? Bilgisayar alırız değil mi?
<laughs> Yok mu bir?
<laughs> Gelmiş bana söylüyor. Yandan gidilmiyor herhalde. Tabii.
Ya.
Yandan iki tane deli maskeli silahla kaçıyorlar değil mi? Bak bak ata izle. Hop.
Shooting civvies gives me all kinds of headaches, yeah?
That's how it's done, gents.
Let's go.
Abi
Abi çok iyi. Bu oyunu da boş geçmedik ya.
Wonderful, my friend.
oyunda boş geçmedi.
Olaylı olay.
Yemin ediyorum, her oyunda bir olay yaşıyoruz.
Thank you for helping Vlad with this thing.
Sağ olasın.
<chuckles>
Coyopas will be furious, but I don't give a shit.
Abi bitti.
It's no matter.
Gerçekten bitti.
Well, I
Pio bir tane kasa söyle abi. Erhan'ın bu sefer değil şansına hiçbir şeyle <laughs> Hadi kasa söyle. 1, 2, 3. Kağıt söyle bir tane. Kimi? Hadi be. Geldi mi maske? Senlik bir şey yok. Buna yapacak bir şeyimiz yokmuş. Erhan'ın suçu olabilir bu da yine. Neyse. Şimdi şaka bir yana.
Sataşıyorum.
Şaka bir yana hocam. Teşekkür ediyorum. Yani Payday'de arkadaşlar, sevgili YouTube. Payday'de Atay'la birlikte, Atay'a da teşekkür ediyorum bu arada. Şu an tarihi bir ana <laughs>
<chuckles> Ben de özür diliyorum. <chuckles>
Erhan şey yazmış. Al işte ben cips yiyorum ne suçum var diye. Şimdi teşekkür ediyorum. Gerçekten onu bir söyleyeyim. Burada katılan, izleyen herkese, bütün Payday serisi boyunca izleyen, katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Hem YouTube'da hem Twitch üzerinde. Sonradan izleyip de bize katılanlar da var. Tekrardan dediğim gibi stealth kısmında her şeyi bitirdik. Yani stealth ile ilgili yapılabilecek bütün bölümleri bitirdik. Böyle içimde bir gurur var. Böyle bir <laughs> Death Sentence'da bu arada. Death Sentence'da yani en zor seviyede hepsini bitirdik. Bundan sonra sesli kısımlara geçeceğiz ama biraz ara vereceğiz. Bu aranın sonrasında dediğimiz gibi tekrardan tekrarlıyorum, bilginiz olsun. Discord'a gelirseniz şayet YouTube üzerinden de görebilirsiniz. Direkt ana sayfa üzerinde görebilirsiniz Discord'un linkini. Discord'a gelirseniz oradan yayın sırasında iki kişi daha çekip Atay'la birlikte sesli kısımları da yapmaya başlayacağız. Tecrübemiz olmadığı için zaten orada tecrübeli insana ihtiyacımız var. Gelirse çok keyifli olur. Teşekkür ediyorum tekrardan. Güzel kısımları bitirdik. Başka bir videoda, başka bir seride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abi.